Şöyledir. Can kafesten uçmadan gel. Ruhu sultan ede gör. Geç aradan göçmeden gel. Nuru burhan ede gör. Yani bu emaneten bize bırakılan beden elimizden alınmadan, ruh cesetten ayrılmadan, artık dönüşü olmayan yere, yola girmeden, gel Rabbin seni ne için yaratmışsa ona kulluk et, ona yönel, onu talep et, onu iste. Ki burada söyleyecek, ruhu da anlatacak, Rabbine olan vuslatını da anlatacak. İşte o ruh ne için yaratılmışsa Allah onu halife olarak yaratmış. Bu dünyadan göçmeden, husrana uğramadan, öbür dünyada ya leyteni kaddemtu li hayati, ah yazıklar olsun. Ben dünya hayatında kaçırdığımı kaçırdım. Rabbimin muhabbetini kaçırdım. Rabbime vuslatı kaçırdım. Onun aşkını kaçırdım demeden o gün geldiğinde gel sen ne için yaratılmışsan onun için kulluk et. Sen dünya için yaratılmadın. Sen makam için yaratılmadın. Sen mevki için yaratılmadın. Sen dünyalık için yaratılmadın. Allahu Teala seni kendisine kulluk için yarattı. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Sen Allah'a kulluk için yarattın. لِيَعْبُدُونَ, لِيَعْرِفُونَ. Marifetullah için, muhabbetullah için, aşk için yarattı. Allahu Teala ruhları yarattı. Orada da söyleyecek. Baktı ki o ruhların içerisinde en iştiyaklı olan nur Resulullah'ın nuru elinden tuttu ve şöyle söyledi. Kuni Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen benim Habibim ol dedi. Ve Allah bizi yarattı. Niçin yarattı? Yine burada söyleyecek. Kuntu kenzen mahfiyen. Ben gizli bir hazine idim. Ahbabtu en tu'rafa.